Başkanım, Sivil Toplum Kuruluşu, Oda, Birlik ve Kooperatif dolu dolu bir yılı geride bırakmanın ve yine bir
Marble İzmir fuarımızın da İZFAŞ ile sektörümüzün arasında kurulan çok güzel bir işbirliğinin ürünü.
Restorancılarımıza, kafelerimize yok.
Here in the U S. yüz yıllık bir çınarın önündeyiz. iki bin yirmi dört yılında yirmi dokuzuncusunu gerçekleştireceğimiz Marble İzmir, on sekizinci kez kapılarını açacak T T I İzmir gibi çok köklü fuarlarımızın yanı sıra Optic World ve Festive World gibi birçok uluslararası fuar İzmir'de gerçekleşecek. Kasım ayında ev sahipliği yapacağımız Dünya Robot Olimpiyatları uluslararası finali ise seksen beş ülkeden beş bin genci İzmir'de buluşturacak. Bu buluşma İzmir fuarcılığının değişimle uyumu yakalama konusundaki başarısının en somut kanıtıdır. Yine İzmir iki bin yirmi altı Botanik Exposu'na ev sahipliği yapacak. Dünya ticaretinin, teknolojinin, kültürün ve sanatın kalbi bir kez daha İzmir'de atacak. Ülkemizin en modern ve en büyük fuar alanı Fuar İzmir'de. Dünyaya yön veren fikirler, gelişmeler, yenilikler İzmir'den dünyaya yayılacak. Dünyanın her yerinden milyonlarca insan yeni değerler ve gelişmelerle İzmir'e akacak. Evet, İzmir'in refahını büyütmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin ihracatını büyütmeye devam edeceğiz. Giderek derinleşen ekonomik krizin umutlarımızın üzerine bir kara bulut gibi çökmesine izin vermeyeceğiz. Fuarlarımızla üretimi bırakma noktasına gelen küçük üretimimizin alın terine katma değer kazandıracağız. Can çekişen esnaflarımıza can suyu olmaya devam edeceğiz. Tüccarlarımıza nefes aldırmaya devam edeceğiz. seksen beş milyon vatandaşımıza Türkiye'de umut olmaya devam edeceğiz. Biz bir yandan kendimizle yarışacağız, bir yandan da ziyaretçilerine on dört buçuk milyar euro kazandıran fuar kentleriyle rekabet etmeye devam edeceğiz. Biliyorum, buna gücümüz yeter. Çünkü Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan birlikte iş yapma kültürü, birlikte çalışma kültürü, birlikte yaşama kültürü en çok bu şehirde var. O yüzden ben bu kıymetli iklimin çok daha fazlasını yapmamıza imkan verdiğini biliyorum. Başarılar, iyilikler insanları rehavete sürükleyebiliyor.
En büyük tehdit o. Yani biz başarının, bu konforun, bu hikayenin çok daha ileriye gitmesini sağlayamazsak geriye düşeceğimizi bilmek zorundayız. Dolayısıyla da hedefimiz daha büyük olmak mecburiyetinde, daha fazla ziyaretçi, daha fazla ticaret hacmi, daha fazla fuar hedeflemek mecburiyetindeyiz. İyi bir noktaya gelmiş olduğumuzu görüyoruz ama biliyoruz bu yeterli değil. Daha fazlası mümkün, daha iyisi mümkün ve aslında biz de bunun için varız. O nedenle hiç kuşkunuz olmasın, çok daha fazlasını, çok daha iyisini birlikte başaracağız. Büyümek mecburiyetindeyiz. Bir santimetre karesini boş bırakmamak mecburiyetindeyiz. Bir dakikasını boş bırakmak mecburiyetindeyiz. Bu güzelim tesis ancak içini tam kapasiteyle çalışır hale getirirsek verim alınacak bir noktaya gelir. O nedenle bunun sonrasını hesaplıyoruz ve bunun sonrasını planlıyoruz. Gaziemir Karabağlar metrosu şu anda binlerce sondajı tamamlanmış durumda. Önümüzdeki dönem yine temelini atacağımız ve İzmir tarihinin en büyük yatırımı olacak. Bu iki nokta bir milyar euroluk bir yatırım olacak. Bu metro hattıyla biz hem fuarı hem havaalanını hem Manisa girişini hepsini birbirine bağlamış olacağız. İzmir'i gerçekten demir ağlarla örüyoruz lafı o zaman gerçek olacak.
Fuarlarımızın sayısı on beşten kırk üçe çıktı. Bunun içerisinde iki senede bir, üç senede bir yapılan fuarlar ve Terra Madre gibi e, özelliği olan fuarlar da bulunmakta. Fuarlarımızın aktif olduğu gün sayısını altmış dörtten yüz yetmiş sekize çıkardık. Burada yüzde yüz yetmiş sekizlik bir artış oldu. Katılımcı sayımız dört bin iki yüz beşten dokuz bin sekiz yüze, ziyaretçi sayımız bir nokta altı milyondan dört nokta altı milyona. Artık kabımıza sığamıyoruz. Yeni alanlarımız oluncaya kadar yeni fuar üretemiyoruz. Çünkü bütün takvimimiz dolu. Dolayısıyla bu deneyimimizi ve sektörlerimizi yurt dışındaki fuar alanlarında protokol imzaladığımız yerlere taşımayı arzu ediyoruz. Ve bunun için yurt dışı fuar düzenleme belgesine başvurduk. Ticaret Bakanlığımız eğer otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar bu belgemizi onaylarsa iki bin yirmi dört yılından itibaren yurt dışında fuar düzenleme yetki belgemiz olacak ve yapabileceğiz.
Her zaman gururla ifade ettiğimiz bir söz var. İzmir, fuar ve kongreler şehridir. Bu gerçeği daha da perçinleyebilmek için kentimizin çok önemli fırsatlara, olanaklara sahip olduğuna inanıyorum. Her şeyden önce dünya fuarcılığının değişmeye başlayan yörüngesinde çok merkezi bir konumdayız İzmir olarak. Her türlü imkana sahip, geliştirilmeye müsait ve çok modern bir fuar merkezimiz var.
Tarih boyunca elde ettiği ticari ve kültürel kazanımlar Coğrafi konum itibariyle ülkemizin batıya açılan kapısı olması ve sosyoekonomik yapısı, İzmir'in fuarlar kenti olma misyonunu güçlendiriyor. İZFAŞ uzun yıllardır düzenlediği fuarlarla İzmir'in söz konusu fuarlar ve kongreler kenti olma misyonunu bir anlamda hayata geçiriyor.
Fuarlar ihracatımızı arttırmak, kent ekonomisinde pek çok sektörde ticareti canlandırmak, toplumdaki refahı arttırmak, yeniliklerin geniş kitlelere ulaşmasına aracılık etmek adına büyük bir misyonu yerine getiriyor. Türkiye'de ihracatın ve fuarcılığın öncüsü olan İzmir, fuarlar kenti kimliğiyle Türk ihracatçısına ve iş dünyasına yeni ufuklar açıyor.
Fuarlar bir şehrin ticaret potansiyelini ve kültürel zenginliğini yansıtan önemli alanlardır. İZFAŞ'ın bu hedef doğrultusunda düzenlediği fuarlar ve etkinliklerle Türkiye'nin incisi İzmir'i sadece yerelde değil, aynı zamanda uluslararası alanda da fuarlar kenti konumuna taşıyacağına yürekten inanıyorum.
Fuarlar şehri. Ve bunu başardıkları için emekleri geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Hiç olmayan denizcilik fuarlarıydı. Ama bugün üç tanesi var. Denizciliğe ve lojistiğe verilen değer için inanılmaz derecede e, avantajlı sayılmamız gerektiğini düşünüyorum.